Nihat arkadaşımızın önerisini aramızda inceledik Şule Hanım. Ve sizin katılmanızla kulübümüzün güçleneceği kanısındayız. Bu konuda siz ne diyorsunuz?
Bu fikre sıcak baktığımı söylemeliyim. Teklifinizden onur duydum. Ancak prensip olarak olaylara pratik bakmayı severim.
Bunu anlıyoruz.
Ben tam anlayamadım.
Bakın beyler, ben bir iş kadınıyım. Hiçbir şeyi formalite icabı yapmam.
Biraz daha açık konuşamaz mısınız Şule Hanım?
Konuşayım, konuşayım. Durumu tam olarak kontrol edemediğim pozisyonları sevmem. Bu işe girersem bütün iplerin kendi elimde olmasını isterim.
Selamün aleyküm.
Buyurun, ne arzu etmiştiniz?
Ben ilaç milaç istemiyorum. Hayırlı bir iş için geldim.
Efendim?
Kızım, ben Fikret'in dedesiyim.
Aa, öyle mi? Memnun oldum. Buyurun, oturmaz mısınız?
He, otururum. Ay, oh.
Peki size nasıl yardımcı olabilirim?
Sen bana yardımcı olmayacaksın. Ben sana yardımcı olacağım.
Efendim?
Senin kulakların ağır mı işitiyor?
Yo, söylediğinizi duydum da neyi kastettiğinizi pek anlayamadım.
Bak kızım, Fikret'im seni seviyor. Sen de başkasıyla evlenmeye kalkışırsın.
Bunu Fikret mi söyledi size?
Yo, alim söyledi. Fikret'im uşağı her şeyi anlattı bana.
Bakın efendim.
Bak kızım, yaşlılar gençlerden daha iyi anlarlar bazı şeyleri. Sen bu nişanı at. Fikret'im sana daha hayırlı bir koca olur.
Bakın, siz bu işlere karışmasanız. Hem işin aslını da pek bilmiyorsunuz.
Bilmiyor muyum? Öyleyse işin aslını faslını anlat da bileyim da.
Uzun hikaye.
Olsun. Yaşlılar sabırlı olur. Anlatırsın, ben de dinlerim ha.
Fikirlerim var ama bunları hayata geçirebilmek için gerekli bütün yetkilerle donatılmalıyım. Sonuçta maddi ve manevi gücümü bu işe yatıracağım.
Yani kulüp başkanı mı olmak istiyorsunuz?
Evet, teklifinizi ancak bu koşulla kabul edebilirim. Neyse, benim gitmem gerekiyor. Siz aranızda görüşün, kararınızı verin.
Ne yapacağız beyler?
Yo, bana bakmayın, bu kadarını ben de beklemiyordum ha.
Ne diyorsun başkan?
Ne dememi bekliyorsunuz? Koltuğumu kendi ellerimle ikram mı edeyim yani?
Daha neler? Yönetim kurulu üyesi olsun yeter.
Şule Hanım yetmez dedi. Duydunuz.
Kendi bilir.
Takımın çıkarlarını da ön planda tutmamız lazım.
Ee, ee.
Biz ne yapıyoruz?
E,
Bu iş için elimizden geleni yapmıyor muyuz?
darılma ama sen fazla meşgul birisin başkan. Ee, bana kalırsa bu işte biraz daha fazla ilgilenen biri lazım.
Şimdi mi kötü olduk ha? Şule Hanım bugüne kadar bu takım için ne yapmış ha?
elli milyon verdi. Üstelik bütün maddi ve manevi gücüm ortada dedi. Bu ne demek? Para demek. Ama yine de siz karar verin. Ben antrenörüm alt tarafı. Siz düşünün.
Vallahi bana göre hoş.
Aslında baştan benim de aklıma yatmamıştı ama Şule Hanım başkan olursa parasal yükümüz azalabilir.
E, e, bak.
Alemsin Mustafa. Cebinden para çıkmasın da.
Ee, kendine bak sen. Bir yılda kaç para verdin ki kulübe?
E.
Konuyu saptırmayalım.
Ben diyorum ki şu an Şule Hanım geçsin kulübün başına. Olmazsa yine sen geçersin başımıza.
Tamam, bence harika bir fikir. Harika. Çok doğru. Yalnız beni ilgilendirmez tabii.
Evet, görüyorum ki bir görüş birliği oluşmuş aranızda. Bu durumda çoğunluğun kararına uymak zorundayım. Ama söylemeden geçemeyeceğim. Siz insanı fena satarsınız alçaklar!
Bravo başkan! Bravo başkan!
Önemli olan takım tabii.
Yani eski başkan.
Neyse hadi hayırlı olsun hepimize.
Demek bütün bunları Fikret yaptı ha?
Söylemiştim size işin aslını pek bilmiyorsunuz diye.
Evet. Söylemiştin. Doğruymuşsun. Eh, ben artık gideyim. Hoşça kal kızım.
Güle güle.
Ne işin var senin eczanede? Eski adamlara yeni eczaneler yaramaz, yaramaz. Bendeki ilaçlar her derde deva. Tabii bitki üsaresi, katışıksız.
Ben ilaç için gitmedim ki.
Uzak dur o kadından. Gel buyur dede, gel gel otur da dertleşelim.
Fikret için konuşmaya gittim İpek Hanım'la.
Bırak canım, o kadın Fikret'e yaramaz.
Öyle deme. Konuştuk biraz. Bizim Fikret de az eşek değilmiş hani.
Yok, bütün suç İpek'te. Gidip o Yücel deneni bul.
Ne yapsın? Ağzı yanmış bir kere kızcağızın. Onun için de üzülüyorum, Fikret için de. Aklını başına toplasa, birini bulup baş göz olsa yol yakın iken.
Doğru söylüyorsun dede. Fikret'in de başka birini bulup onu unutması şart. Helal süt emmiş biri lazım Fikret'e. Aslında öyle birini biliyorum. Kızcağız temiz bir aileden. Ama Fikret'e söylemiyorum ki korkuyorum, tersler beni.
Kimmiş bu kız?
Adı Neriman. Eskiden bu mahallede otururlardı. Eli yüzü düzgün, terbiyeli.
Hele bana anlat, belki ben kandırırım Fikret'i.
Nihat yok mu?
Sabah kulüp toplantısı vardı abi.
Toplantı mı?
Evet, sonra da Tahtakale'ye gitti malzeme almaya. Birazdan gelir. Çay içer misin abi?
Taze ise içerim. Ne haber? Oo, Sermet amcana da çay getir.
Amcaymış. Dede deseydin bari.
Pardon, pardon. Sermet abine. Gel otur otur. Ne o? Kapattın mı tezgahı? He?
Dışarısı zehir gibi, kemiklerim üşüdü. Onun için ısınmaya geldim.
İşler nasıl? Paraları istif etmeye devam ha?
Alay etme.
<laughs>
Seni görünce peşinden geldim buraya. İyi haberlerim var. Bomba gibi haberlerim var.
Ne o? Bana bir iş mi ayarladın yoksa?
Ha, iş kolay bulunur, iş kolay. Sana büyük bir kısmet buldum, kısmet.
Ne kısmeti, neler saçmalıyorsun Sermet? Yayın biraz parazitli geliyor, parazitli.
Bak. Ben çayımı kendim karıştırabilirim. Ne bekliyorsun? Hadi gitsene.
Amma meraklı adamsın be.
Nefret ederim böylelerinden.
Ben bilmez miyim? Ha.
Kızın adı Neriman.
Hangi kızın?
Sana bulduğum kızın. O kızın.
Boş versene. Şimdi de çöp çatanlığa mı başladın?
Ee, sen kendini düşünmezsen birinin seni düşünmesi lazım.
Sağ ol Sermet. Benim kendime göre planlarım var.
Planmış. Hayal onlar hayal. Gerçekçi ol biraz. Aç gözünü. Yaşın ilerliyor. Kaçırma. Evlen. Bir yuva kur.
Şaka mı ediyorsun Sermet? Bir taraftan işsizim. Bir taraftan üç çocuk, bir ihtiyar başımda. Elmas Hanım da mektup yazmış. Akrabama vekalet verdim. Her an evden çık diyebilir diye. Evlenmenin zamanı mı şimdi?
Fena mı işte? Taşınırsın. Yeni ev, yeni gelin. İş de bulursun. Çocukluğu bırak Fikret. Sana bir kadın lazım. Sefil oluyorsun sefil.
Yani bir de Laz şivesiyle konuşsan karşımda dedem var sanacağım ha. Bunlar hep dedemin lafları.
Adam haklı. Ne de olsa aklın yolu birdir.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Çocuklara çay bardağı aldım da sağ olsunlar, hiçbir şeye dayanmıyor.
Yardım ister misin?
Yok canım, daha neler. <laughs> Ben götürürüm. Ee, kalanları da çocuklar hallederler. Nasılsın?
İyiyim. İpek'e bakmıştım ama Yücel Bey'le çıkmışlar.
Evet öyleymiş, eşya bakıyorlar da.
Ay İpek'in böyle olmasına çok sevindim. İnşallah çok mutlu olur.
İnşallah inşallah.
Etiler'e taşınacaklarmış öyle mi?
Evet öyleymiş, ben görmedim.
Ay ne güzel.
Ee Fikret, verdin mi kararını?
Dur be Sermet dur. Bir de sen sık boğaz etme. Böyle bir karar hemen verilir mi? Ben ekmek alırken bile iki saat düşünen adamım.
Ya gördün mü? Nihat bile bizim dulla bir havalara girdi. Ne haber? <laughs>
İpek'e çok selam söyle. Görüşürüz.
Tamam. İyi günler.
Nihat! Bekle biraz.
Vallahi Hızır gibisin ha. Bana bak, ben şunları götüreyim, sen de şu bagajdakileri alıver. Al.
Bırak şimdi bagajdakileri. Ne oluyor kulüpte?
Ben de onu söyleyecektim sana.
Bugün yönetim kurulu toplantısı varmış, beni çağırmadınız.
Aradık, vallahi aradık, aradık ama bir türlü seni bulamadık. Bana bak, zaten bu konuyla ilgili senin lehine kararlardı.
Nasıl yani?
Yani seni ilgilendiriyor.
Nesi ilgilendiriyor?
Ya işte.
Fiko, acı haber aldın mı?
Ne acı haberi?
Karın kulüp başkanı oldu, hadi kutla.
Ne?
Bak yemin ediyorum ben söylemedim. Bak inan ben radyoyu kullandım ama beni dinlemediler. Bak yemin ediyorum diyorum.
Şu anda istifa ediyorum.
Ya saçmalama be.
Asıl saçmalayan sensin. Bütün yönetim kurulu. Benim fikrimi bile sormadınız be.
Ya bana bak, zaten çoğunluk aynı kararı verdi. Sen de olsaydın sen de aynı kararı verecektin.
Yok ya.
Tabii, çünkü sen de takımla ilgilenen insansın Fiko.
Tabii tabii ilgilenen insanım. Onun için şu anda istifa ediyorum.
Gelsene oğlum buraya.
Tüh suratına. Kalleş, alçak. Ulan küme düşersiniz inşallah.
Çocuk gibi bu da vallahi. Hemen küsüyor. Ortada fol yok, yumurta yok.
Sağ ol Gökhan, babamla bir konuşayım da.
Kimmiş gelen Zeynep?
Yabancı değil babacığım, Gökhan.
Gökhan ha?
A T V'nin bir eğlence programı için davetiye getirmişti.
Yarın akşam Fikret abi.
Olmaz. Benim kızım gece vakti öyle gidemez.
Ama sizin için de getirdim Fikret abi. Beraber gelirsiniz diye.
Öyle mi? Bunu suçunu unutturmak için mi yaptın?
Ne suçu?
Sen benim sen benim kızımı nasıl motosiklete bindirirsin be?
E, yürümesin diye.
Sana ne? Bırak yürüsün. Motosikletten düşüp kafasını kırsa daha mı iyi? Bunun sorumluluğunu nasıl alırsın? Kaskı bile yok kafasında.
Ama baba ya.
Sen karışma, sus. Bir daha görmeyeyim. Ayrıca motosikletini benim arabanın dibine koyduğunu da bir daha görmeyeyim. Ezer geçerim vallahi.
Peki bir daha bırakmam abi.
Tamam.
Ben artık gideyim.
Bence bir sakıncası yok. Ne var? Ne bakıyorsun? Bir de Gökhan çıktı başımıza. Oh. İstifa ettim, kurtuldum vallahi. Başım dinç.
Fazla kafa ütüledim be Fiko.
Yalan mı? Kurtuldum sizden. Şimdi oturup kulüp anılarımı yazacağım. Hepinizin ipliğini de pazara çıkaracağım.
Ya sahiden neyin var senin bu akşam Fiko?
Asabi çocuk, asabi. Hep kadınsızlıktan oluyor. Bizim uşağa bir kadın lazım. Evlenirse geçer da.
Ya.
Geçmez artık. Onun huysuzluğu müzminleşti.
İyi akşamlar. Merhaba Rasim Baba.
Oo, hoş geldin Cevdet.
Gel abi gel.
Ne haber millet?
Ne olsun Cevdet abi?
Ne haber damat? Neriman ha? Helal.
Sermet değil mi? Ulan geberteceğim o sersemi be.
Neriman da kim?
<laughs> Fikret'e bir kız buldum.
Öyle mi? Tebrikler.
Boş versene ya. Yok öyle bir şey vallahi.
Hadi hadi saklama. Anlat.
Asıl sen anlat sen. Arzuyu anlat Arzuyu.
Baba. Baba nerede servis?
Ee, alt etme şimdi.
Ee sen ne diyeceksin Nihat? Bu da mı Sermet'in uydurması?
Hayır, bu İpek'in uydurması. Kendisi evleniyor ya, beni de yakacak.
Gözümle gördüm oğlum sizi. Niye inkar ediyorsun? Birbirinize de çok yakışıyorsunuz ama ha.
Bir de kaptanı evlendirdik mi sıra gelir Rasim babaya.
Aman istemez. Ben ağzımın payını aldım.
Bizden de geçti be Cevdet.
Ya amma da nazlı sevdalılara çattık be. Rasim baba sen bir şeyler söyle bari.
Beni bu işlere karıştırmayın ha.
Vallahi ne desem boş. Kendi bilecekleri iş.
Yahu yanlış anladım be Rasim baba. Söyle dediysek yorum yap demedik. Ben diyorum ki herkes bu evlilik meselesine biraz takılmış durumda. Şöyle uşaktan bir girsek de efkar dağıtsak.
Tamam abi olur, uyar.
Yapmayın çocuklar, sesim kısık zaten.
Sen başla Rasim baba, söyledikçe açılır.
Al bakalım.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine, ah, hasret kaldım gözlerimin rengine.
Kutlarız sizi Şule Hanım.
Sağ olun.
Umudumuz sizde.
Sağ olun beyler. Ama tebrikle harcanacak vaktimiz yok. Hemen harekete geçmeliyiz.
Ne yapalım başkanım?
Önce bu değişikliği duyuralım. Yapacağımız bir takım atılımları bir şekilde duyurmamız gerekiyor.
Basın toplantısı mı yapacağız?
Hayır, daha yerel çalışabiliriz. Belediyenin hoparlörlü bir aracı var mı?
Hiç sanmıyorum.
Olsaydı iyi olurdu. Sesimiz ne kadar güçlü çıkarsa o kadar çok para toplarız.
Evet, siz o işi bana bırakın başkanım. Siz merak etmeyin. Ben o işi hallederim.
Ne yapacaksın?
Hiç merak etmeyin efendim, ben hallederim. Semtimizin değerli sakinleri, değerli spor severler. Bugün kulübümüzün en anlamlı günlerinden biri. Sayın Şule Şencan hanımefendinin kulübümüze başkan seçildiğini sizlere iftiharla duyururuz. Çoğunuz kendisini yakinen tanıyorsunuz. Bayanlar da duysunlar, üstün gayretlerini öğreneceklerdir. Şule Hanım takıma karşı olan desteğini göreceğiz. Şampiyonluğa koşacağız. Şule Hanım sayesinde üçüncü kümeye çıkma umudu.
Patates soğan!
Dur be kardeşim, ne bağırıyorsun ya? Bizim seninle anlaşmamız yok mu? Bir saatliğine biz kiraladık arabayı.
İnsanları görünce dayanamıyorum abi.
Dur be kardeşim, bizim işimiz başka. Evet sevgili futbol severler. Şule Hanım'ın önderliğinde takım için yeni bir aydınlık dönem başlıyor.
Yazıklar olsun sana be. Sattın kendini o kadına. Yazık!
Dur lan dur bir dakika, Fiko iş yapıyoruz burada, görmüyor musun?
Ne ulan, yalan mı söylüyorum?
Şimdi bana bak, burada tanıtım yapıyoruz Fiko.
Ne tanıtımı be, ne tanıtımı be? Yağcı herif. Takımı iki seksen yatırdın. Şimdi de çatlak bir kadından medet umuyorsun değil mi?
Bana bak, şu Şule Hanım hakkında böyle konuşamazsın. Vallahi sonra çok kötü olursa.
Ne hanımefendisi be, ne hanımefendisi be?
Patates soğan!
Dur lan, patates soğanmış.
Bağır kardeşim bağır. Patates soğan.
Saçmalama lan patates soğan. Senin takıma ne gibi fayda dokundu ha?
Hadi lan.
Ha?
Kaç para? Hiç değilse senin gibi iki yüzlük yapmadım.
Hadi be oradan.
Tüh sana be.
Tut seni lan.
Hadi lan hadi. Ne halin varsa gör be.
Hadi lan.
Hadi.
Git lan oradan. Hadi lan. Yürü gel. Medeniyetlerim. Takımımız görüşünüze hazırdır Şule Hanım.
Sağ ol. Merhaba çocuklar. Hepinizin yetenekli gençler olduğunuzu biliyorum. Eksikliklerimizi de zaman içinde tamamlayacağız. Şimdi geçmişi unuttuk artık. Beyaz bir sayfa açıp yüzümüzü geleceğe, iki binli yıllara döneceğiz. Ve büyük başarılar kazanacağımıza inanıyorum. Ve beni sadece bir kulüp başkanınız olarak değil, bir yakınınız, bir büyüğünüz, ablanız olarak görmenizi istiyorum. Hepinizi anne şefkatiyle kucaklıyor, başarılar diliyorum.
Ne parası gene bu Bekir?
Takıma yardım abi.
Geçen ay vermiştik.
Ama şimdi Şule Hanım başkan oldu.
Sen ne diyorsun Bekir? Tansu Hanım da başbakan olunca böyle yapmıştı. Kadın milleti durmadan para istiyor. Tansu Hanım'ın vergisini mi ödeyeceğiz, Şule Hanım'ınkini mi ödeyeceğiz?
Şule Hanım'kini versen iyi olur abi. Çünkü Tansu Hanım Ankara'da ama Şule Hanım şuracıkta.
Yeter mi Bekir?
Yeter, bu ay yeter abi.
Öbür ayda mı geleceksin?
Tabii abi, artık bu işi sisteme bağladık. Sen dua et, Şule Hanım beyanname istemiyor. <laughs>
Ne var Bekir?
Şey, İpek abla para isteyecektim.
Ne parası?
Kulüp için Şule Hanım'ın talimatı var da herkes verecek.
Yok canım. Şule Hanım kendini nerede sanıyor? Zorla para mı alınırmış?
Şey, vallahi ne bileyim abla.
Söyle Şule Hanım'a ben vermiyorum.
Haber anne? Nasıl gidiyor başkanlık, çok yoruluyor musun?
Annesinin bir tanesi. Nasıl da düşünürmüş annesini.
Anne ya.
Ne var?
Ben de çıkayım antrenmanlara. Zaten Nihat amca diyor ki futbola doğuştan yeteneğim varmış.
Aferin. Peki sınavlara da hazırlanıyor musun?
Hazırlanıyorum ama anne.
Hı?
Bir de bilgisayarım olsa kesin kazanırım koleji.
İstediğin bilgisayar olsun oğlum.
Ha ne oldu? Tamam mı tamam mı?
Ne tamam mı? Gene Neriman mevzu değil mi?
Hadi ama kararını çabuk ver. Ben de arada kalıyorum.
Yahu senden bana ne? Senden bir şey mi istedik?
Unut şu ipi artık, unut.
Onu karıştırma.
Tamam, onu karıştırmayalım. Boş ver onu. Sen Neriman'a bak.
Yahu kapat şu konuyu. Bir şey değil, çocuklar duyacak.
Duysunlar. Onlar da istemez mi babalarının mutluluğunu? Kafanı kullan oğlum, kafanı. Neriman'ın ailesi çok varlıklı.
Sermet Allah aşkına kafamı karıştırma. Zaten kafam... De...
İyi düşün, iyi düşün.
Gene ne yapacağımı şaşırdım Ethem dedi. Bir yandan İpek gidiyor. Bir yandan başıma şu Neriman denen kadın çıktı. Sermet'e kalırsa bayağı paralıymış. Üstelik helal süt emmiş. Daha yüzünü bile görmedim. Bana kalırsa gudubetin tekidir.
Fikret ne halt ediyorsun orada gecenin köründe?
Dede hava alıyorum. Her şeye karışman şart mı sanki dede? Eh, sana söylemedim Ethem dede. Ona söyledim. Kendi dedeme.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım. Kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana, içinde denizle balık.